Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz hafta sonları e, sokağa çıkmak yasak. Ee, önümüzdeki hafta sonu da yılbaşı olduğu için ailemizin yanına gelemeyeceğiz ne yazık ki. Bizimkiler de dedi erken yılbaşı kutlayalım, yemek yiyelim hep beraber. O yüzden bu hafta yapacağız bu yılbaşı kutlamasını. Normalde aslında yılbaşı kutlaması böyle gelenek göreneklerimizde yok ama biz işte adet yerini bulsun yine de yapalım dedik. Hep beraber yemek yiyeceğiz. Akşama hindi yapacağız. Biz de marketten birkaç bir şey alalım diye markete geldik sevgilimle beraber. Şimdi kısa bir marketten alışveriş yaparken sizlere de bunu göstereceğiz. Akşama pilav yapacağız böyle hindinin yanına. O yüzden pirinç alalım. Bu arada fiyatı da on bir doksan. Migros baldo pirinç. Biz geçen defa Migros'a gittiğimizde e, böyle birçok kahve çeşidi almıştık. Ama şu Hisar kahveyi çok beğenmiştik. Fiyatı da beş yirmi beş. O gün indirimdeydi ama bugün biraz artmış fiyatı. Yine bundan alalım. Lezzeti çok güzel. Burada görmüşken bir tane de brokoli alalım istedik. Akşama salata çeşidi olsun. Böyle bir tane yeter mi aşkım?
Bence yeter.
İyi. Fiyatı da bu arada sekiz doksan beş kilosu. Burada yılbaşı için böyle birkaç ürün getirmişler. Böyle bin parçalık bir puzzle var. Biz de puzzle alacağız. Puzzle yapmayı sevdik aşkımla. Şöyle bakın, ağaç süsleri falan var. Tabii yıkmadan. Şöyle bir tane fincan getirmişler. Yılbaşı desenli. on üç liraymış bu da. Şöyle lambalar var. yirmi beş lira bu da. Işıklı. Bir de bak şöyle süsler varmış. Bunlar da ışıklı. Şöyle şapka falan var. Kotyon set diyor. İki buçuk liraymış bu. Money Club karta.
Bedava.
Evet. İçinde düdük maske falan var. Ee, böyle çayın yanında falan yemek için cips alalım. Bir tane bundan alıyorum aşkım. Bu dört yetmiş beş diyor. Bir tane de Lay's bakıyorum ama Lay's göremiyorum. Yok galiba, değil mi aşkım?
Valla Lay's yok şu an.
Evet.
Yukarıda var ama o da şey normal Lay's var.
O da normal. Biz ketçaplısını seviyoruz.
Baharatlısını seviyoruz yani, o sadesi güzel olmuyor.
Evet.
Bu yeter o zaman.
Aynen. Ee, buradan içecek alacağız. Kola falan var. Aşkım şöyle bir buçuk litrelik mi alalım?
Bir buçuk alalım bence çünkü anca yetiyor.
Evet, beş yirmi beş diyor. Bir tane kola alalım. Bir tane de Sprite falan alalım diyeceğim ama Sprite yok, yok burada.
Sprite yok, Fruko falan var. Burada herhalde bu Migros'ta yok herhalde.
Olabilir. Ee, Sprite aradım ve buldum. Ee, soğuk içecek dolabına koymuşlar. Ee, bir litresi dört yirmi beş. Gayet iyi, normal fiyat.
Ee, burada birkaç tane böyle ahşap askı var. Bu tam ortaya sepete koyuyorlar bunları. iki, dört, altılı. Ama fiyatlarını göremiyorum ne yazık ki. Burada yok yok. Böyle şurada bardaklar var. Bakın çok güzel. Lav'ın üçlü. Küçük bardak.
on dört doksan. Bedava.
Evet, üstünde de fiyatı var.
Çok da güzel bardaklar yani, işlemeli falan.
Şurada elektrikli dekoratif led mum diyor.
Termos var yukarıda.
dört adet.
Hmm.
Bu da güzel. Şöyle plastik termoslar var. Bunlar yanlış olmasın, on lira falan olması lazım. Şöyle şurada böyle lambalar var. Yılbaşı ya, sürekli bir lamba falan. Herkes, her markette.
Yıldızlı lamba.
Evet. Kahvenin yanında dedik bir de çikolata yiyelim. Ee, geçen defa inci tanem miydi?
Evet, hatta çok beğenmiştim.
Almıştık. Bu da inci. <laughs> İsim koymuşlar çikolatalara. Şimdi bir tane de bundan alalım.
Şöyle fiyatları göstereyim.
altı doksan beş Money Club karta indirimli. Ee, burada böyle terlikler gördüm ben. Gezer'in kırk lira bunlar da arkadaşlar. Ama bana uygun numarası yok. Uygun numarası olsa alacaktım. Hep büyük numaralar kalmış.
Şans.
Evet.
Fiyatlar nasıldı? kırk mı? O bere falan.
kırk kırk. Bu kırk. Onlar da yirmi beş kırk arasında değişiyor aşkım.
yirmi beş kırk arası. Tamamdır.
Arkadaşlar eskiden şemsiyeler çok uygun olurdu. En ucuz şemsiye şu an elli lira. En pahalısı da yetmiş lira. Daha da bu artıyordur eminim ki. Ve hani bunlar rüzgardan böyle ters dönebilecek şemsiyeler.
Bayağı uçmuş fiyatlar.
Çok çok. Ee, burada böyle Dove sabun var. Ben Dove sabun çok kullanıyorum. dört tanesi yirmi bir buçuk liraymış. Normalde ben tanesini altı yedi liraya alıyordum. Şu an gayet uygun. Görmüşken dedim bunu da alayım. Şimdi erken yılbaşı hindimizi yapıyoruz. Hindimizi yıkadık güzelce. Böyle bazı yerlerinde tüyleri vardı. Onları aldık. Şimdi de sos hazırlayacağız. Bir adet soğan. Bunu içine koyuyormuşuz. İnternetten baktık tarifine de. Yoksa her zaman hindi yapmıyoruz. Şimdi sos içinde iyi kızarsın diye böyle yoğurt bir kase. Yani yarım kase işte iki üç kaşık falan. Şuradan birazcık salça. Burada birazcık portakal suyu. Güzel oluyormuş. Portakallı ördekten esinlendik. Şuradan da limon suyu. Birazcık zeytinyağı. Zeytinyağı da organik. Bu da tamam. Birazcık tuz. Böyle bir kaşık atayım. Hatta bir buçuk olsun. Birazcık karabiber. Şimdi bunların hepsini çırpıyoruz.
Zeytinyağı çok güzel kokuyor. Şimdi bu oldu. Biraz da kekik. Bir daha çırpıyoruz. Şimdi hindimizin üstüne şöyle masaj yoluyla şimdi ben bunun hepsini yedireceğim üstüne. Şimdi hindimizi poşete koyduk. Böyle şurada bir termometresi var. Gözükmüyor tam. Göğsüne koyduk. O piştikçe dışarı çıkacakmış. Böyle birkaç yerine delik açın yazıyordu poşetine. Aynı fırın poşeti gibi. Biz de birkaç yerine delik açıyoruz. yüz altmış beş, yüz altmış beş derece fırında yaklaşık üç ila üç buçuk saat arasında pişirecekmişiz. Yılbaşı menümüz hazır. Annem sağ olsun döktürmüş yine. İlk olarak burada şöyle bir e, pilavımız var. İçinde kuş üzümü, fıstıklar falan var. Böyle tereyağlı. Çok güzel bir pilav yaptık. Burada fırına patates, havuç, biber, kırmızı biber, yeşil biber hepsini koyduk. Böyle bir yağlı kağıtta yaptık. Hafif olsun diye. Burada brokoli haşladık. Aşkımla marketten almıştık bunu. Çok da güzel çıktı. Umarım tadı da çok güzeldir. Burada pancar salatamız var. Benim en sevdiğim salata. İnanılmaz güzel. Yani yemeğe doyamıyorum, öyle söyleyeyim. Burada da böyle bir karışık mevsim salata yaptık. Yoğurtlar koyduk. Ev yoğurdu bu arada anneminkilerde. Burada da hindimiz var. Ee, bayağı uğraştık hindiyi yaparken. Mesela o soslama kısmı falan. Ondan sonra fırına attık. Yaklaşık üç buçuk dört saate yakın bir sürede pişti. O üstündeki düdüğü şimdi göstereceğim size. Onun çıkmasını bekledik pişmesi için. O çıktığında tam pişmiş oluyormuş çünkü. Bayağı saatte bir böyle başına gittik geldik gittik geldik. Şimdi sizlerle beraber açalım bunu. Şöyle kesiyorum. Ben de çok heyecanlıyım. O kadar uzun saatler. Bu arada içinden de buhar çıkıyor. O kadar uzun saatler pişti ki. Yanmayalım şöyle. Bakın içine koyduğum soğan nasıl erimiş.
Bu da düdüğümüz. Dışarı çıktı. Hatta onu da şöyle alayım mı? Alamıyorum. Şöyle tuttum. Şöyle bir düdük. Bu böyle çıktığı anda pişmiş olduğu anlamına geliyor. Biz pişip pişmediğini kontrol etmek için bir tane de şey yaptık. Böyle hani uzun şişler oluyor ya, böyle tavuk şiş dizmek için falan. Öyle bir şiş aldık. Onu böyle batırdık. Dibine kadar böyle çok rahat bir şekilde geçti. Çok güzel pişmiş. Zaten bu fırın poşetlerinde pişen her şey çok güzel pişiyor. Şöyle de görüyorsunuz zaten. Göstereyim. Dağılıyor et. Çok güzel pişmiş. Harika. Erken yılbaşı menümüz böyle. O zaman bize afiyet olsun. Biz yemeklerimizi yedik. Bulaşıklarımızı topladık. Yorgunluk oldu. Dedik bir çay içelim yemeğin üstüne, iyi gider. Bizimkiler çayı çok seviyor. Çay yaptık o yüzden. Çayın yanına dedik ki bir adet irmik helvası yapalım. Size de şöyle göstereyim irmik helvasını. Şöyle inanılmaz güzel gözüküyor. Rengi falan çok güzel oldu. Ama suyunu çekmesini bekliyoruz. Umarım lezzet de çok güzeldir. Benim bunu yengem yapıyor. bir, iki, üç, dört diye ölçü kullanıyor. İşte bir bardak yağ, iki bardak irmik, üç bardak şeker, dört bardak su. Lezzeti çok güzel oluyor. Umarım bizimki de çok güzel olur. Onunki kadar lezzetli olur. Yedikçe kulaklarını çınlatacağız şimdi kendisinin. O zaman yiyelim. Biz evimize döndük. Ee, çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Ailelerimizi gördük. Yılbaşında biliyorsunuz yasak var. Göremeyeceğiz. O yüzden böyle önden hep birlikte olmuş olduk. Yemek yedik, sohbet ettik. Hasret giderdik. Annem de sağ olsun dönüşte bizi yine eli boş yollamadı. Şöyle bize yeşil zeytin verdi. Poşetin içinde şu an. Ama kendi yapmış bunları. Şöyle siyah zeytin verdi. Bana bunu özellikle söyledi. Sakın kavanoza koymamazlık yapma dedi. Kavanoza koy dedi. Ben birazdan kavanoza koyacağım. Biliyorsunuz yumurta toplamıştık aşkımla beraber. Burada yumurtalarımız var orijinal, yerli. Şöyle ben çok istemiyorum anne dedim. O yine de birazcık da olsa yanına koy mutlaka, mandalini de götür dedi. Çünkü mandalinin de artık mevsimi geçmek üzere. En azından son kez yiyin, bir dahaki gelişinizde bulamazsınız dedi. Ve zeytinyağım bitmişti. Sağ olsun bana tam beş litre mi bu aşkım?
Evet aşkım. iki buçuk, iki buçuk, beş litre.
Tam beş litre zeytinyağı verdi. Yalnız şey, kapakları da birbirini değiştirmiş. Kolanınkini Fanta, Fanta'nınkini kola yapmış. <laughs> Böyle bir sürede bayağı uzun bir süre bu bize gider. Daha önce de vermişti. Afiyetle yiyeceğiz aşkımla beraber.
Uzun lafın kısası, tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer yine Kürkçü dükkanıdır. Biz de yine evimize geldik. Çok güzel bir gün geçirdik. Yani birkaç gün geçirdik. Her şey çok keyifliydi. Bunlar da kısa günün hasılatı diyeyim. <laughs> Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.